Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah haliniz, hatırınız iyidir. Yoruldum hala.
Yoruldum tabii. Direkler dikildi bir kısmı.
Ali, şey olmasa daha ne iş olurdunuz da niyet yine de iyi çalıştınız maşallah.
Şey mi?
Suyu.
Ekmek, ekmek mideniz aç gitmedi değil mi? İşte sütüne yoğurduk maya yok mu?
Ecik sabah bir şeydim de şimdi iyiyim Allah'a şükür.
Ya üstüne yatıyorum tabii ki orada olacak.
He, yok yok sabah bayağı bir.
Ben evde yatmıyorum, ben saat yediye kadar yatıyorum.
Oradan mı kıracaksın Ali? Orayı batırma bu yanını.
Ne kadar?
Arka tarafta kar. Bu da bu yanını mı temizlemeye uğraşacak? Şu arkada karsana. Aç kar.
Dur o zaman şey getir.
Şurada karsınlar ya da şurada ne iş var? Ha şurada kar versinler. Şurada kar şurada. Batarsa da şura batsın. Ha. Bu yanı pek soğuk. Bu yanı bu yanı bir soğuk. Burada üşüm. Bu yanı bir e,
Bu yan şey. Kum koyma hani.
He?
Kum koy.
Yok bu mu? Al. Merdiveni de sökeyim ya. Bunu iyisini yapayım bu. Ağır bu.
Lazım olur belki sök,
şeye şey yapıyor.
Ağır ağır.
sokman lazım olmaz.
Çatıya çıkıyor ya şeye. Şeye çatıya çatıya güneş enerjisine neyin etti mi şeyine çekiveriyor bazen lazım oluyor.
Gerçek bu taraf şey gibi sazlak gibi esiyor.
He, he, bu yanı bek.
Buraya şuraya bak, bu tarafa esiyor.
He, he, bura bek bak şu yana çık burada yok. Bu yanı zehir gibi bak gördün mü?
Oraya kum kalıyor.
Bu yanı zehir esiyor.
Gerçi buraya çık, şurada duvar görünüyor mu?
He, he.
Duvardan nereden ne gelsin sen ya?
Hortum ucunu mu şeyle mi? Hortum ucunu çek.
Yani bu kova su alsak olur mu? Hortum da aşağı.
O zaman ne yap biliyor musun? Şu bir yetmez. Ali yeter mi bir de ondan su?
Telefon kimin?
Ben.
Avım koydu.
Bunu bir al orada cimento var. Korktun mu?
Görmedim, az daha çarpıldıydı.
Korktun mu?
<laughs> Erişteme mi?
Ben şuraya vurduydum. Gözlüklerim gözüme batar.
Şey ne yaptım? Balkona güneş vuruyor deyin gittim de suyu oraya koydum.
Oraya şey mi öreceğim bu?
Yo sulanıyor.
İçine sıyırdım.
He aldık da oraya koydum.
Ölecek de birader kağıt edince.
Donar o.
Yo yo şimdi bir şey olmaz. Hava iyi ya. Baktım şey yapıyor ya orada güneş vuruyor ya ısınıyor.
Ondan da şey oraya.
He he oraya gölgedeyin oraya koydum.
Şundan ne kestirdin?
Onu Ali et pişirmeye mermer kestirmiş. Mermerciye. Güzel pişiyormuş üstünde mangal.
Dişiyor da ya, o sıcak da yarılı yanmaz. O taş
He, mangal ama altı yanacak mı? Yanar.
Ne varmış lan?
Altı yanacak da şimdi şöyle.
Lan yeter ya.
Şöyle.
Ekim mi?
He? yirmi beş kilo var.
He he.
Kalaflı var ya, şu kalaflıya koymayacaksın.
Olmamış.
Tam böyle
He?
Donmaz.
korulduktan sonra.
Niye donsun Ali?
Şeyini yaptın canım.
Ne?
Onu da atayım mı?
Kırık delik. Aldık ya, pakır aldık.
He, zere yenisini bulduk, eskisini çöpe attık değil mi?
He. Aman o eskiydi kırık zaten, onu Hasan verdiydi.
O biraz
Akıyor mu?
Neyi?
O.
taşlaşmış. Eline şey, şey baksana.
Emziğin en kötü akmıyor o hiç bir şey akıyor. İyi değil. Hiç donmamış Ali.
Ha, gidiyormuş.
Öl, ölmeye
Onlar bir ara yedin, onlar yakak bari. Aman o öldürüyor şey ya. Bir de onu şeyi çek hortumu. Baksana.
Direklerim bunu.
He, bir şey olmaz. Yok gene de iyi durmuş. Şuludu ya, yağmur vurmamış enişte. Şunun altında bir şey olmamış.
Şurayı da düzleyek bir gün.
Hı?
Evin çevresini de düzleyek.
Şurayı mı diyorum?
He.
Ha. Bu beton ne zaman attın lan?
Ha getirdim ben.
Aç aç.
Aç abi. Hı. Niye öyle diyorsun Ali? Bence ha iyi fikir lan.
Su alması için.
En ilkin kum ıslatınca pek güzel karışıyor. En ilkin kum
Kum yaş zaten.
Bunun içine eşek arıları bir yuva yapıyor.
Ay avuttum ben vallahi.
Oluyorlar.
Serin oluyor.
Yavruluyorlar bir de.
Serin oluyor değil mi?
Bu yanı güzel serin. Şey ya, burada ya.
He.
Serin bu taraf. Yazın sıcakta kaçtıkça gölge yer arayacak.
Ha şuraya masayla sandalyeye koy, yazın burada şey dersin. Sen.
Çayı mı? Şura yeter sabaha. Şura gölge oluyor. Şu taraf.
Sabah buldun mu?
He he sabah gölge olur.
Birader az daha al.
Oraya gol.
Ne? Kum mu?
Kum he.
Yetmez o enişte.
O kum ona yeter lan.
Çünkü
Şurada şeyler mi? Emin misin?
yetmez.
Oraya yetmez de.
Şu ya üstünün şeyi
Şeye bu yeter. Çimentoya bu yeter.
Direklerin dibine mi koydun?
Hı?
Hı hı.
Direklerin.
Bize denk gelmiyor.
Ne?
Çimento şey. Ha, a,
Şanslısınız ha. Adem aynen ikiniz.
Niye?
İyi bir taraf Adem'e geliyor beton, bir taraf sana geliyor, bir tarafta bizden yırttın, iki taraftan yırttın.
Ee, ne yapak?
<laughs>
Bir tarafımız sizin tel örgü.
He.
Azal değil mi su yani?
Hadi hadi.
Adem de aynı bak. Bizim bu yandan yırtıyor. Seyidin de oradan yırtıyor. Onun da iki taraf. Ne şanslısınız lan. Vallahi.
Şimdi biz önce çevirdiniz. Ondan öyle oldu.
He öylesin Murat. Aç aç onu.
Neyse. Hele bir et.
Fazla da cıvık olmasın ya.
Enişte.
Evet.
Edicik bir kazan da. Adem'le Adem'le senden telin par parasını alırım.
Yeter havana yeter. Kapat.
Adem ben beton, beton atacağım diye. Dedim mi de telin dedim parasını <laughs> enişte de yarısı. Ben diyor beton atarım diye.
Ne koyacağım? Ne yapacağım?
E?
Hazır koyacağım.
Ne dersen harç karmayı unutmuşsun ya.
Hala yavan oldu.
O hazır evler var ya.
Yavan mı? Harcı karıştırmadın ki yavanı.
Daha ne yavanı. Sanki bana şey yapacağım.
Ben arabayı getirip araba bulayım.
Öyle. Ali sanki ev yapacak.
Bu mu yavan oldu birader?
He. Bizimkinde o kadar bile yoktu Ali.
Un katar.
Yani.
Yağlı yağlı birader.
Onda ne güzel sen al. İyi oldu iyi.
Şeyde de. Geldi buna koyayım.
Kessin o önemli değil. Ev üstü öyle ya. Ev üstü.
E iki tarafında saç var bunun.
İki yok.
Gel.
Altı tek tek.
He.
Altı kopuk.
Sıcak olur.
Tuğladan iyi değil mi?
Suladan iyi olmaz mı kız?
Duladan iyi.
Suladan daha iyi.
Sıcak oluyor.
Kuşla yuva yapmış.
Sıcak sıcak oluyor. Abi saç sıcak eder.
Kuşları oraya ben özellikle yaptım.
Ali mahsus oraları kapatmadı ki kuşlar dünesin değil.
Ya
Diyor ya baykuşlar evinize dünesin değil. Biz şimdiden dünettik kuşları.
Niye kuş, kuş ne diyor? Baykuş mu diyor diyor ondan. Allah'ım ya.
daha çok işiniz var. Oralar veriniz boya mı yaparsınız bilmiyorum.
İş dolu da yapacak adam yok. Yorulduk gari. Yeter eğer aman işte Allah'ını seversen o kadar. Oldu daha ne. İleriki zamanda belki gözü keserse boyar. Çok.
Şu kürek yok öyle mi?
Ha dipten başla öbür taraftan.
Kurek bir tane de şeyin orada vardır belki de kim gidecek.
Yok yok kürek.
Bu yandan ağrı
Ben
O
giderik birader.
kürek.
geliyor yok.
Yandan gidelim.
Ee,
Sevgilinkinde var mı bilmiyorum da bizim bir tane.
kapıyı açık mı? İyi.
He he.
Yürü birader yürü.
Hadi ya bismillah.
Arkadan dolandım mı? Şey,
He.
Ne kadar büyümüş bu şey etmiş ayağından buraya bu.
He, şurada dolu. Şu
Gel burayı alacaksın, içini boşaltacaksın.
geri sok şey çıkıyor şu.
İşte içini boşaltacağım, ben öyle diyorum.
Aman hele dura koysun. Dura koysun. Şunun faydası oldu gene.
Yele, tabii canım olur.
He. Aa böyle ben şimdi nasıl şundan yola diyorum bir de şöyle.
Yele, yele, yeleğimi almamışım.
Şu yürüdüğüm yol var ya, ondan yapak diyorum. Ayaklarımın altına öbür taşlarla ben yürüyemem. Şunu da döşeyim diye de.
Enişten şey koyduydu.
Yürü.
Tahta koyduydu.
Şu şunun gibi diyorum atak şöyle var ya önde. Bir iki el arabası.
Ben çıktım, niye miyavlıyorsun?
Bek geveze olacaklar ya. Midem kıyıldı ki gene.
Evin arkasında boz görünüyor burada yeşerdi.
Böyle şey
Neyse yeşersin buralar.
Ecgara da esiyor. Ya kış günü olacak o kadar.
Hatta bu Mart, Mart,
Hiç hiç.
He.
Mart'ta bu havayı buluyorsun da bak ama.
Tozu toprağı atamıyor.
Yaz günü gibi. Daha ne olacak?
Tabii canım şu hava.
Senin kurtar götü iki sene geç yerimden daha geçmem.
Çok şahane olmuş.
Olmuş mu?
Çok güzel yengem. Bir de boyadım yine öyle. Ay ne güzel olmuş abi. Vallahi şuradan.
Ya buraya o zaman bunu buraya, buraya
Ben beğendim vallahi.
Yaparsın da.
da salam. Buraya He?
Maşallah. Ha şurada, şurada çok tatlı olmuş ha.
He?
Ee, neyse aralarında dur.
Şurada çok tatlı olmuş.
He.
Evet.
Şurada çok güzel olmuş.
Olmuş mu yenge?
Çok güzel olmuş.
Şunları atacağız da atamıyoruz.
Biliyorum burası bayağı güzel.
Niye?
Vidalayamıyoruz çünkü araya girmiyor.
Onlar tam abinin işi.
Abimin için.
He?
Aparat lazım.
Sildi ya.
Matkabı.
Silmiş ne güzel olmuş bak silince. Bir de boyatacağım mı böyle mi bırakacağım?
Abi şey yapınca
Vernik oldu. Vernik.
Vernik olur ha ya.
yani hem yağmurda şey oluyor, iyi oluyor, güzel oluyor.
Ne güzel olur. Yo yo bak. Güzel oldu ya.
Boya, boya değil de vernik.
Azıcık daha mı kaldıracağım?
Yok. Kaldırmayacağım da.
Seyit.
Heh.
Geç orada olur. Şurada olmaz mıydı?
Ne?
Onu şu tuğlanın şuraya etsen olmuyor mu yengem?
Hadi buraya, buraya şöyle bir yuva- yuvarlak topuz
Yok.
Olmuyor.
gibi bir şey var.
Onu onu sonra yaparız. Önce bir şunu vidalayak da. Bakalım abimin takım çantasında var mı?
Yeri bir git de gel.
Hı. Sen içeri gideceksin.
Önde buraya daha çok şeyler yapılacak. İş çok değil mi?
Çok yenge. Ya birini bitirmeden başka ekliyoruz.
<laughs>
Çok.
Olsun, can sağlığı olsun.
Olur olur.
Bugün de buzlar eriyor ya, hep çamur oluyor burada.
Ama güzel oldu.
He, şey etmiş.
He, demek ki donuyor.
Ama bugün çok güzel.
Bak hadi yer şantiye de hadi ye bir git gel.
Ben bir Ardiye varıp geleyim. Çivi mi çaksam acaba?
Fide al, almadı mıydı?
Çakayım.
He?
Çivi çakalım diyor.
He?
Hüseyin çivi çakalım.
Çivi olabilirdi.
E bir bak da önden sonra e, aparata bir bak,
Vidalar kısa mı geliyor sen?
He?
belki vardır.
Vidalar kısa mı geliyor?
Yok yenge vida kısa gelmiyor.
Yok yenge, matkap girmiş matkap.
Matkap araya giriyor.
Ha.
Bunu vidalamak istiyorum.
Şeyle çaksan ne olur yengem?
Ha.
Öyle.
He?
Çivi çak gitsin ne olacak fide olacağına çivi olsun.
Çiviyi de çakamam. <laughs>
Ha.
O zaman sen niye şey şurayı yapmayaydın ya bir ensifte?
Şimdi onu al ya, o kısa mıdır neydi şunlar mı? He?
Altını yapmasaydın ya.
İşine karışma gibi olmayın da ensifte şunu yapmasaydın da buradan vidalayarak gitsen en son bunu.
Yine aynı oluyor. O zaman da yenge şunun altını vidalayalım.
<laughs>
Bir alt bir üst ya.
Öyle mi?
Hepsi aynı.
Hani ne bileyim ben ikisini bir yapsaydım.
Bazen işte dedi yok dedi diye olmuyor ya.
O zaman ben bilmem.
Evet. Matkap.
Bak burada
Şey diyor ben bilmem işi.
O kolay ya.
burada şey ya
Bacanak.
O kolay. Şey, bunun kafayı şunu şey
kolkesi.
Bak bura tam İskilip'in tam yere ana şeyle karşı karşıya.
yapıyor. Zımpara Hepsi giriyor.
Şurası şey değil mi?
Bak mesela hepsi
Teyzem bir.
Kaynarca oran.
kısa mı?
Teyzemin koyu mu ora?
Tabii.
O zaman
Yürüyerek gitsek gidilir. Değil mi?
Yürüyerek gitsen gidilir mi gidilmez.
el altında oluyor değil mi?
Vallahi önceden olsa şuradan açtım.
Sen
Tarladan gidelim bacım.
Tamam mı?
ya giden de bayağı var ama ne arası nerede daha şura.
Ne var? He he. He yo yo ya.
Arabayla yakın.
Ya.
Teyzem koydu diyor.
Şeyi nasıl döşemiş de bak. Şu orası tüm güneş enerjisi görüyor musun? Şu karşıdaki.
Elektrik nereye veriyorlar ki onu?
Ne?
Bura bak.
Şu karşıdaki elektrik.
He abim demin diyor da Seyit bu elektrikleri şuradan çekenle çekti. Bak şu şeyleri.
Evet.
Şu direkleri diyor, demir direkleri soruyor.
Oraya onlar.
Tamam.
Onlar adam.
Yukarıya bir yere bir santral yapacaklarmış. Oraya gidiyor.
Bacak bunlardan elektrik alamıyor.
He.
Şuraya da köpek kulübesi yapacaklarmış.
Yok.
Vermiyorlar mı?
Şuraya.
Ya adam böyle.
Şey.
Çizgi var burada.
Şimdi.
Tamam tamam. Tamam burası çizgi. Birader ya mı kalksın?
Ne? Deliği öyle delmedim çünkü.
He. Ver bakalım şu siyah vidalardan ver altta.
Çekiç de vurur mu ya?
Siyahlardan versene biraderim.
Ha orada.
Orada. Evet, siyah vida yeter yani. Bu da buna girmiyor lan. Bir de onun ağzı vardı birader.
Ben zaten siyah atıyorum.
Eldiven de değil. Eldiven yeter de.
Seyit, hava iyiyken sen ases şeyleri bitirecektin içerinin.
Hı.
Aha şunları yengem. Oraları baharında yapardı.
Onun içerinin değil, onun dışarı.
Bunlar, yo yo şunlar.
Onlar dışarı.
Tavana değil mi bu?
Balkonu mu?
He, ben yukarı çatıyı diyorum. Çatını.
Onu, onu sökelim.
Onu sökme, ben onu takarım.
E, çatıyı her zaman yapar ya yenge.
He?
Çatıyı her zaman yapar.
Şimdi ee, ora.
Gerçi çatının altı serin olur diyor ha. Burada serin ya.
Tabii canım. Çatıyı her zaman yapar.
Oradan oldu abi.
Ta şeyleri hatırladım.
Anahtarlaşın.
Şöyle bakınca eskileri hatırladım ha.
Öbürünü de sok.
Eskileri hatırladım Ali. Şu tahtaları görünce.
Dur onu sokma, şunu bir vidalayayım ben.
Eskiden arkadaşlar balkonlar da böyleydi hep.
Şunu bir sökün. Ters mi?
Bu şekilde balkonlar.
Böyle ha.
Pense nerede acaba?
Ya geçtik böyle maşallah köpür köpür.
Ali abi mi geç?
Seyde diyorum. Ali abin de geçti ha, neyi var?
Sökme sökme.
Ya?
Sıkalım onu ya.
Nereye söküyorum? Mümkün değil onu sıkamam. Hiç boş uğraş.
Sıkarım sıkarım. Ne taraf çevireceğimi söyle.
Bu yanına.
Hemen pes ettin ha. Hep, hep zor işleri sen öğreniyordun. Ne oldu? Kaçacaksın değil mi?
O yoruldu yoruldu.
Yok açmayacağım da.
Şey olmasa tam şeye denk geldi. Açlık kafasına vurmuştur iyi de.
Daha. Sahura kalktın mı abi?
Kalktım tabii.
Kahı yok tutu yok ya.
Neden kalkmadın ya?
Ha.
Kalkmadan mı tutuyorsun?
Acık baba o. Öyle şeysiz olmaz la. Seyit sahursuz oruç. Nasıl dayanıyor?
Ya ne olacak yenge sende? Millet af.
İnsan acıkmıyor ki.
Millet
Susuyor.
He.
millet bir ay aç kalıyor. Ne bir ay ya?
Toprağın altında diyorsun ha ya.
Afrikalılar falan.
İnsan acıkmıyor ki susuyor.
Değil mi abi?
Aynen.
Tamam abi. Sen işine bakabilirsin.
Niye?
<laughs> Enişte baba aman büyük abimin yanına gidecek dedi.
Hemen kovulun.
Ecik oraya ecik buraya. <laughs> Değil mi Seyit? Ecik de büyük abimin yanına. Ecik oraya ecik buraya de.
Abim biraz nazlı.
Kim eniştem mi?
He.
O gibi büyük ya. Yaşlandı o kadar değil mi? Benim hesap topallıyor.
Beni, beni yalnız bıraktın der.
He.
Yok bitti bitti. Betonu verdik ya.
Bitti mi beton, iyi elinize sağlık.
Siyahı da sökeyim de. Çapraz neyse. Tamam ben uzun vida atayım buralara. Yol yapayım. Yol yaparsam sıkıntı olmaz. Tamam.
Heh, iyi.
Şimdi siyahları geri sökeyim ben.
O, o şekilde atayım diyorum ha.
Yol yapayım abi.
Yeniden yeniden delersin onu.
Evet, şey ucu bulayım. Bir ucu da çıkarınca yerine koymuyorum. Her şeyi ben koyuyorum. Ha,
İyi oldu.
Bunu dereceğim.
hepsi. Bir matkap. Demek ki bir ustaya iki üç matkap lazım. Bu ne ya?
<laughs> Ant.
Habire sök tak.
Değil mi? Kaç tane uç değiştiriyorsun yengem? Yani.
Niye düşüyor?
O ona yol yapmıştır herhalde.
Aynen.
Olmuyor he?
Ne?
Olmayınca düşüveriyor he?
Bence yine de şansa bırakma. <laughs>
Düşen nerede?
Yok yok diyorum. Olmayınca düşü düşüveriyor fidan diyorum ha. Yerini beğenmiyor herhalde.
Evet.